bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı sezonunda gelen ilk Süper Lig şampiyonluğu sadece Trabzonspor için değil, tüm Türk futbolu için bir milat oldu. Bu, İstanbul dışından bir takımın kazandığı ilk şampiyonluktu ve futbolun sadece belli şehirlerin tekelinde olmadığını kanıtladı.
Ancak şöyle söylemek istiyorum. Ee, bana soran arkadaşlara çoğunlukla şunu diyor. Ben oynadığım zaman da şampiyondum, oynattığım zaman da şampiyondum.
Özyazıcı'nın e, futbola, kendine, Trabzon'a ve Trabzonspor'a inancını gösteren bir cümledir bu. E, ben oynarken de, oynatırken de şampiyondum. E, gerçekten de öyle bir sistem takımı yaratmıştır. E, ve bu sistem çerçevesinde stratejik hareket ederek sınırlı kadroyla öz kaynağa dayanarak da mucizeye imza atmıştır. Bir devrimi başlatmıştır. Türk futbolunda devrimin adı Trabzonspor.